İyi akşamlar dostlar. 29 Ağustos 2023 tarihinde bir KAP haberi geldi arkadaşlar. Daha doğrusu KAP haberi 31 Ağustos'ta geldi ama 29 Ağustos'ta yapılan bir satışla ilgili. Daha önce arkadaşlar ortağın bir tanesi 29 Ağustos'ta yine 2 milyon 670 bin lot sattı arkadaşlar. Hangi firmanın hisseleri? Karel Elektronik Sanayi ve Ticaret AŞ arkadaşlar. Bakın Karel Elektronik Sanayi Ticaret AŞ. Baktığımız zaman diğer ortak şeydi arkadaşlar. Tunaoğlu'ydu yine. Yanlış hatırlamıyorsam Ali Sinan Tunaoğlu'ydu arkadaşlar. Bu sefer de Serdar Nuri Tunaoğlu sattı. Yine aynı miktarda 2 milyon 670 bin adet. Peki baktığımız zaman oran yine kaça düşmüş? Yine oran arkadaşlar 9,01'e düşmüş gördüğümüz kadarıyla. Yani bütün ortaklar organize hareket ediyor arkadaşlar. Hemen hemen aynı miktardaki hisselerini satıyorlar. Acaba kime satıyorlar arkadaşlar? Burası da önemli. Çünkü bazen bu şirketler ne diyelim size borsanın arka tarafından virman şeklinde bu işi yapıyorlar arkadaşlar. Böylece tek bir ortakla toplamaya çalışıyor. Ulaşlar Holding'de de aynısını yaptılar. Hayırlı olsun bakalım arkadaşlar. İnşallah iyi bir yerde, iyi bir şekilde hisse tekrar artışa geçer. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.